Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birçok öğrenci okulların ertelenme ihtimalini merak ediyor. Yani biz sizlere, takipçilerimize sormuştuk. Sizler de okulların ertelenmesi ile alakalı videoların gelmesini istemiştiniz. Peki okullar ertelenecek mi veya okullar kesin olarak açılacak mı? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. İlk öncelikle yapılan açıklamalara bakarsak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu dönem yüz yüze eğitimin başlamasının risk teşkil ettiğini, yani bir süre daha açılmaması gerektiğini vurguladı. Bu yüzden okulların 1 Mart'ta açılmasında bir ertelenme ihtimalinin olabileceği söz konusu. Ama tabii ki bunu önümüzdeki vaka sayıları belirleyecek. Şu anki vaka sayılarının çok ama çok tedirgin bir seviyede olduğunu hepimiz biliyoruz. Zaten bunu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da açıklıyor. Ancak bunu önümüzdeki dönemki vaka sayıları belirleyecek diyebiliriz. Önümüzdeki 15 günkü vaka sayıları çok önemli. Hele hele 1 Mart'a yaklaşılan bir vaka sayısında en önemli kısımlardan biri. Eğer 1 Mart'a yaklaştığımızda vaka sayıları eğer 4000'in, 3000'in hatta belki de 2000'lerin altına indiyse, inebilirse daha doğrusu, okulların açılma ihtimali daha da yüksek olacaktır. Ama şu anki vakalara göre okulların açılması şu an risk teşkil ediyor ve çok tedirgin bir süreç yani şu anda okulların açılması. Zaten bunu biz değil, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da açıklamasını yaptı. Ancak şöyle bir durum var. İllere göre açılma ihtimali var. Onu da şöyle yapabilirler. Muhtemelen zaten ülkemizin birçok yerinde şu anda vaka sayıları yüksek seviyede diyebiliriz. Çünkü son günlerde ciddi bir vaka sayısı var ve muhtemelen ülkemizin birçok yerinde de vaka sayıları yüksek ama illa düşük olan yerler vardır. Düşük olan vakası düşük olan yerlerde okullar açılacaktır. Ancak yüksek olan yerlerde okullar açılmayacaktır. Böyle bir planlama yapılabilir 1 Mart'tan itibaren. Videomuzun sonuna geldik. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.